Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu sorumluluk sınavları. sekizinci sınıf ve on ikinci sınıf öğrencileri için açılacak olan otuz bir Ağustos'ta başlayacak olan destekleme ve yetiştirme kursları. Kanala çok sayıda soru geliyor. Destekleme ve yetiştirme kurslarına nasıl başvuracağız diye. Arkadaşlar e-kurs modelinden başvuruyorsunuz. Öğrenci girişi yapıyorsunuz ve orada ders seçiyorsunuz, öğretmen seçiyorsunuz ve kaydet butonuyla e, bu işlemleri halledebiliyorsunuz. yirmi dokuzuna kadar bu kayıt işlemlerini yapmak zorundasınız. Yani bugünden itibaren eğer kurslara katılacaksanız ne yapın arkadaşlar? Hemen e, bu modüle girin ve e, kursa katılmak istediğinizi belirtin arkadaşlar. Bunun dışında sorumluluk sınavları ile ilgili sorular geliyor. Hocam biz sorumluluk sınavlarımız var ama biz bu sınavları nereden öğreneceğiz? Günleri, saatleri ne zaman olacak diye. Burada arkadaşlar okullarınızın web sitesi var. Mutlaka okul idaresi bu web sitelerinde güncelleyecektir ve sınav tarihlerini, e, saatlerini ders ders ne yapacaktır? Burada belirteceklerdir. Siz de bu web sitelerinden öğrenebilirsiniz. Okul web sitesi aktif olmayan okullar var mıdır bilmiyorum ama e, telefonla da ya da okula giderek de ne yapabilirsiniz? Okul idaresinden bilgiyi bu konuda alabilirsiniz. Sorumluluk sınavları otuz bir Ağustos'la on bir Eylül arasında demiştik. Hani bu kadar uzun da olmayabilir. Eğer çok fazla ders varsa, çok fazla e, sorumluluk sınavına girecek öğrenci varsa okul idaresi çerçeveyi bu şekilde geniş tutabilir. on bir Eylül'e kadar, otuz bir Ağustos'tan on bir Eylül'e kadar e, sorumluluk sınavlarını ne yapabilir? Dağıtabilir. Ama bu daha da kısa olabilir arkadaşlar. Belki de bir hafta içerisinde fazla okulun e, sorumlu öğrencisi fazla yoksa e, bir hafta içerisinde de sorumluluk sınavları bitecektir arkadaşlar. Şimdi buradaki önemli konu şu. Hocam sorumluluk sınavlarını geçemezsek ne olacak? Sınıfta mı kalacağız? Arkadaşlar sorumluluk siz sorumlu derslerinizle birlikte sınav, sınıf geçtiniz. Burada bir sıkıntı yok. Yani sorumluluk sınavlarını geçemeseniz dahi sınıfınızı geçtiniz siz. Yani bu sene hepiniz üst sınıfta okuyacaksınız. Bundan dolayı endişe etmeyin. Ancak endişe edeceğiniz konu şu olsun. Bu sorumluluk dersleri durum ne olursa olsun üzerinizde kalacak. Yani geçemezseniz bu sorumluluktan hiçbir şekilde kurtulamayacaksınız. Yani şöyle düşünmeyin. İşte pandeminin etkisi devam ederse, okullar açılmazsa bir şekilde bu sorumluluk derslerine de af gelir mi? Arkadaşlar hayatımız boyunca bu sorun e, pandemiyle birlikte yaşamayacağız. Elbet bu da başladığı gibi bitecektir ama sizin sorumluluk dersleriniz sizin sorumluluğunuzda. Bir kere bunu kabul edin ve üç ayrı dönemde sorumluluk sınavları yapılacaktır. İşte Eylül ayının ilk haftası, yani Ağustos'un sonu, Eylül ayının ilk haftası yapılan bir sorumluluk sınavı var. Şubat ayında yapılacak bir sorumluluk sınavı var. Yine Haziran ayında yapılacak bir sorumluluk sınavı olacaktır.
Siz ne kadar zayıf dersiniz varsa, yani sorumlu olduğunuz dersiniz varsa bu dersleri üç ayrı dönemde mutlaka vermelisiniz. Peki hocam bütün bu dersleri veremezsek ne olacak diye bir e, şey geliyor, öğrencilerden e, ifadeler geliyor. Şimdi bu dersleri veremediğin zaman bu seneki sınıf geçme sisteminin nasıl olacağını bilmiyoruz arkadaşlar. Eğer bu seneki sınıf geçme sistemi şu anda mevzuatta, yönetmelikte yazan sistem olarak kalırsa sizin de e, bu sene alacağınız karneniz elliden, ortalamanız elliden düşük olursa ve altıdan fazla zayıfınız kalırsa zaten sınıfta kalırsınız. O yüzden her türlü ihtimale karşı altıdan fazla sorumluluk dersinizin olmaması gerekiyor. Ve bu sene mutlaka ne yapacaksınız arkadaşlar? Karne ortalamanız da elli ve ellinin üzerinde olsun ki rahatlayın. He, hocam işte pandeminin etkisi devam eder. Belki bu sene de sınıf geçme yönetmeliğinde bir değişiklik olabilir mi? Geçen sene, geçen sene bir değişiklik oldu. Kime yönelik oldu? E, sınıfta kalma durumunda olan öğrencilere bir af niteliğinde oldu. Sınıfını geçen öğrenciler için herhangi bir değişiklik olmadı. Bu senenin bize ne getireceğini bilmiyoruz. Bu sene dinamik bir süreç. Yani bu sınavlara girmekten korkmayın arkadaşlar. Önünüzde işte bugün e, pazartesi günü sınavınız olduğunu düşünseniz önünüzde beş altı gün var. Yani bu beş altı günde çok önemli işler yapabilirsiniz. Sorumluluk sınavları zor olmayacaktır. Ben hiçbir öğretmen arkadaşımın çok zor sorular hazırlayacağını düşünmüyorum. Peki e, nasıl soru tipleriyle karşılaşacaksınızdır? Burada kalmış olduğunuz, sorumlu olduğunuz dersin e, internetten, arama motorundan işte deyin ki mesela edebiyat dokuzuncu sınıftan sorumlusun. dokuzuncu sınıf Türk Dili ve Edebiyatı yıllık planı deyin. Yıllık planı indirin. Eylül ayından Ocak ayına kadar bu yıllık planda bitirilmesi gereken konular orada yıllık planda göreceksiniz. Yani siz ilk dönemin konularından sorumlu olduğunuz için bu ilk dönemin konularını en iyi şekilde çalışırsanız arkadaşlar sorumluluk sınavlarını da geçeceksiniz. Sorumluluk sınavlarında kaç tane sorumlu olduğunuz ders varsa bunların her birinden ayrı ayrı elli, elli almanız gerekiyor. Yani birisine girdin, e, altmış aldın, işte tekrar benim ortalamam hesaplana, hesaplanacak mı? Eğer bu altmışla ben genel ortalama elliyi tutturursam diğer derslerden girmem gerekmiyor mu gibi sorular e, bu konuda sormayın arkadaşlar. Çünkü böyle bir uygulama hiçbir zaman yok. Yani siz eğer elliden düşük bir karne notu getirdiyseniz kaç tane zayıfınız varsa o kadar dersten sorumlusunuz ve Bu sorumlu olduğunuz her bir dersten de ayrı ayrı elli almak zorundasınız. Ben o yüzden bu yıllık planları indirmenizi tavsiye ediyorum. Bu yıllık planlarda e, işlenen konular ay ay bitirilmesi gereken, hafta hafta bitirilmesi gereken konuları göreceksiniz. Bu temel başlıklardan öğretmenleriniz size sorular hazırlayacaktır. Yani çok zorlayıcı sorular geleceğini düşünmüyorum. Yani birazcık e, günde e, iki saat, üç saat sorumluluk sınavlarıyla ilgili çalışma yapan öğrencilerimizin sorumluluk derslerini verebileceğine inanıyorum. Ama şunu diyorsanız, hocam çok sorumlu olduğum ders var. Yani dokuz tane sorumluluk dersim var. İşte yedi tane sorumlu olduğum ders var. Bunların hepsini bu dönemde veremeyebilirim. O zaman şöyle yapacaksınız. Verebileceğiniz, kesin verebileceğiniz dersleri seçin. Bunları dönemlere ayırın arkadaşlar. Ama bütün sorumluluk sınavlarına da girin. Mutlaka konulara bir önceden bakın. Ama kesinlikle geçmeniz gereken dersleri de bu dönem içerisinde verin. Verin, biraz yükten kurtulun. Diğerlerini e, bu döneme gücünüz yetmedi. Diğerlerini Şubat ayında verin. E, Şubat ayında verdiklerinizde hala e, sorumlu dersiniz kalıyorsa onu da Haziran ayında verin. Yani bu sene temizlenin arkadaşlar. Alttan dersiniz olmasın. Bütün bunlar sizin için bir yük olacaktır. Şöyle sorular geliyor. Hocam benim asla veremeyeceğim sorumluluk dersleri var. Ben bunları vermeden on ikinci sınıfı bitirdiğim zaman mezun olabilir miyim? Bir tane bile sorumluluk dersin kaldığı zaman diploma alamazsınız. Mutlaka sorumluluk derslerinizi vermek zorundasınız arkadaşlar. Şimdiden hepinize gireceğiniz sorumluluk sınavlarında başarılar diliyorum. İnanın çok e, ufak gayretlerle sorumluluk derslerinden rahatlıkla geçebileceğinizi göreceksiniz. Sakın korkmayın, sorumluluk sınavlarına girmekten e, girmemezlik gibi bir düşüncede olmayın arkadaşlar. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoş kalın, hoşça kalın.